Ben <clears throat> bir münafıktan bir yazı geldiğinde, bir mesaj geldiğinde onu çok kıymetli buluyorum yani çok önemlidir. Şeytan yazdırdığı için her noktasını şeytan yazdırır. Çok özenli bakmak lazım. Yani bizim bir kere mücadele etmemiz gereken noktaları bize çok iyi göstertir. Çünkü siyah dediği beyazdır, beyaz dediği siyahtır münafığın. Oradan çok iyi bir tespit yapabiliriz. Ve e, stratejimizi belirlerken e, nelere dikkat etmemiz gerektiğini münafık bize belirler. Yani şeytan ona vahyeder, kalbine ilka eder. Biz de şeytanın e, nerelerde Müslümanlara saldıracağını tespit edip ona göre bir mücadele ve strateji tespit ederiz.
Evet, inşallah.
Onun için e, mücadelede münafığın konuşturulması, onlardan gelecek bilgi hayatidir. Hani bir kısmı tabii, yani bir kısmı diyor ki aman aman konuşma.
Size harita gönderiyorlar yani resmen.
Aman kardeşim konuşsun, hem çok konuşsun, e, gelen her bilgi çok önemlidir.
Hı hı.
Ben onun için münafıklardan gelen her yazıyı, her konuşmayı çok titiz muhafaza ederim. Yani oradaki analiz hayatidir. Yani şeytanın bütün sistemini oradan görmek mümkün olur. Mesela gösterdikleri kurnazlık, kendini Müslüman gibi gösterme titizliği, Müslümanları hangi noktadan vurabileceğini düşündüğünü görmek strateji açısından çok hayatidir.
İnşallah.
Evet.